Konyaspor Süper Lig'in 15. haftasında Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Zorlu karşılaşma öncesinde 26 puanla 2. sırada yer alan Yeşil Beyazlılar, 13 puanla 17. sırada yer alan ve ateş hattından uzaklaşmak isteyen rakibi karşısında puan mücadelesi verecek. 6 Aralık Pazartesi günü MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda oynanacak müsabaka saat 20'de başlayacak. Konyaspor'la Yeni Malatyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı İzmir bölgesi hakemlerinden Alper Ulusoy yönetecek. Ulusoy'un yardımcılıklarını Süleyman Özay ve Mehmet Salih Mazlum üstlenecek. Mustafa Kürşat Filiz ise müsabakada 4. hakem olarak görev yapacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Konyaspor'da hafta içinde Türkiye Kupası'nda oynanan Vanspor maçında sakatlanan Oğulcan Ülgün bu maçta forma giyemeyecek. Yeni Malatyaspor'da ise kart cezası bulunan Nuri Fatih Aydın'ın yanı sıra Buğra Çağıran ve Abdülsamet Damlu da sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamayacak diğer oyuncular olacak. Konyaspor Süper Lig tarihinde Yeni Malatyaspor'la 8 maçta karşılaştı. Bu maçların ikisi Konyaspor'un, ikisi de Yeni Malatyaspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Arda kalan 4 maçta ise eşitlik bozulmadı. Bu süreçte Konyaspor rakibine 8 gol atarken kalesinde ise 9 gol gördü. Konyaspor Süper Lig nezdinde Yeni Malatyaspor'u Konya'da 4 kez ağırladı. MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda oynanan maçların ikisi beraberlikle, kalan ikisi de konuk Malatyaspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Bu süreçte Konyaspor rakibi karşısında 2 kez gol sevinci yaşarken Malatyaspor ise buna 5 golle yanıt verdi. Konyaspor Yeni Malatyaspor maçının hakemi olan Alper Ulusoy nezaretinde 14. maçına çıkacak. Yeşil Beyazlar geride kalan 13 maçlık serüvende 6 galibiyet, 5 beraberlik ve 2 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Anadolu Kartalı bu süreçte Ulusoy'un elinden 35 kez sarı, bir kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Yeni Malatyaspor ise Alper Ulusoy nezaretinde 16 maça çıktı. Sarı Kırmızılılar bu maçlarda 4 galibiyet, 5 beraberlik ve 7 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Kaplanlar Ulusoy'un elinden 39 kez sarı, bir kez de kırmızı kart gördü. Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut ve Yeni Malatyaspor Teknik Direktörü Marius Sumudica birbirine karşı 3. kez taktik savaşı verecek. İki teknik adam daha önce Süper Lig nezdinde karşılaştıkları iki müsabakada birbirine karşı üstünlük kuramadı. Bu süreçte İlhan Palut'un Göztepe'si Sumudica'nın Gaziantep'ine 3 gol atarken kalesinde ise yine 3 gol gördü.